Hepinize selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bugün sizlerle yine kardeşim Esma var. Klasik takım oyuncumuz. Bugün çok farklı bir şey yapacağız. Kanalımızda ilk defa bir TikTok videosu çekmeye çalışacağız. Tabi bu şarkı koymayacağım buraya. Çünkü telif durumu falan var. TikTok hesabımı açıklamalar kısmına koyacağım. Henüz daha oluşturmadım ama oluşturacağım. TikTok hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bugün ne yapacağımızı söyledim zaten. <laughs> Evet, şimdi ilk olarak ben bir bakayım harita oluşturucuya. 3 tane TikTok bulduk. Birden başlayalım mesela. Dostluk savaşı dedik. Bir dakika. Evet, burada şu an bu kamera arkası gibi bir şey olacak. Siz kamera arkasını izliyorsunuz şu an. Esma'yı davet edelim hemen. Evet, şimdi biz burada ne yapacağız? Esma, ben Frank alıyorum, sen de Mortis. Sen o Mortis'le çalılarda saklanıyorsun, tamam mı? Ya da çalılarda saklanma, ne olur ne olmaz, tamam mı? Arkalarda saklan, ekran görünmeyecek. Ben tamam diyeceğim. Sonra ben seninle ulti kasacağım. Ulti ile o ortada bir taş var, ona vuracağım. Orada durduracağız kaydı. Tabi videoda duracak muhtemelen arkadaşlar. Ama ben size her şeyi açıklayacağım sonradan. Sonra videoyu başlattığımızda sen orada olacaksın. Başlayalım. Dur ben Frank alayım. Sen Mortis aldın mı? Tabii arkadaşlar şu an biz acemiyiz. Tam ne yapacağımızı da tam bilmiyorum. Rastgele gireceğiz öyle arkadaşlar. Başlatırız. Editlemesi biraz zor olacak bu videoyu ama yaparız. Evet, gel şimdi seninle ulti kasacağım. Bu neymiş? Dur, aksesuarını hiç denemedim Frank. Bekle, gel gel. Son bir vuruşla ulti geliyor. Lan kaçma, gel gel. Ulti geliyor. Tamam. Bak. Kaç, baya git, baya git. Tamam, dur. Evet arkadaşlar, şu an ben şu gördüğünüz gibi taşa ulti atacağım. Ve orada Mortis canlanmış gibi olacak. Zaman tükenmeden başlayalım. Ama şu an videoda duracak, kusura bakmayın. Ama ben size her şeyi düzgün bir şekilde açığa çıkarmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Bir dakika. Şimdi nasıl yapacağız bir düşüneyim. Tamam, başlayalım. Biraz geç durduracağım çünkü kesmesi biraz kaliteli olsun diye. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu keseceğim. Videoda durdu az önce gördüğünüz gibi. Buraları kesmeye çalışacağım işte. Öyle yapacağız. Evet, şu an bir TikTok videosunu çektik. Ben de Esma'yı şöyle öldüreyim. Yallah. Tamam, şimdi ikinci TikTok videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada bu tarzda TikTok videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
20 like'ı geçersek ikinci bölüm gelir TikTok'tan. Şimdi ikincisi ne? Sen Byron alacaktın değil mi? Ha yok. Çok güzel bir videomuz var arkadaşlar. Şimdi benle Esma bu Stu'nun birleşimi olduğunu düşündüğümüz karakterleri alacağız. Barley ve Rico.
Tamam, ben Barley'i aldım.
Onları alacağız. Ben de Rico'yu alacağım. Bekle çık bu haritadan. Sonra ben arkadaşlar oraya ateş edeceğiz. Ateş edeceğiz. Ulti falan atacağız. Sonra orada Stu doğacak. Ben öyle düşündüm. İnşallah olur. Şimdi bu muydu? Bir bakmam lazım. Dostluk savaşı. Evet buydu arkadaşlar. Şimdi Esma'yı davet etmem gerekiyor. Evet şu an herkes birbirini yiyor. Beni davet et falan diyorlar herhalde. Tamam. Başlayalım bir. Tabii yine videoyu kesmem gerekecek arkadaşlar. Esma hazır ver. Tamam. Şimdi oraya ateş edeceğiz, tamam mı? Ulti de atacağız. Ya botu kapatmamışım. Esma botu öldür. Çabuk. Ya abi botu kapatmamışım. Esma çabuk öldür de bitsin çabuk. Hadi hadi hadi. Öl öl öl, bir şey olmaz, öl.
Dur ben
Ya öl öl, tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın botu. Ben botu kapattım. Bir dakika, göreceğiz şimdi her şeyi. Ha alttaki açmış. Hadi başla çabuk. Şarjım az, onun için biraz acele ediyorum arkadaşlar. Evet.
ortaya mı sıkacağım?
Evet ortaya sıkacağım. Ama yok ya Barley. Neyse. Bekle biraz ulti kasayım senden. Bekle, sakin ol.
Bak şuraya.
Evet şuraya böyle atacağım. Biraz daha yakınlaş. Tarayacaksın orayı, tamam mı? Bekle ben biraz daha atayım. Tamam bekle.
Telefon basabiliyor muyum?
Sen de at. Tamam bekle. Biraz daha tamam. Sen de biraz at hadi. Bekle lan öleceğim. Senin <laughs> Barley kaç seviye?
Bilmiyorum.
Bir dakika arkadaşlar, şu an buraları keseceğim tabii TikTok videosunda. Sen de at. Olmadı mı hala? Heh, tamam oldu.
Ne oldu?
Tamam arkadaşlar şimdi başlayacağız. Bir dakika canımızda olsun. Bekle Esma. Tamam ultiyi at oraya, tamam mı? 3, 2, 1.
Atıyorum.
Sık sık sık. Tamam arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Stu oluşturduk. Şimdi ikinci videomuza geçelim arkadaşlar. Evet biraz farklı oluyor olabilir çünkü hayatımda ilk defa böyle bir Brawl Stars TikTok videosu çekiyorum. Olmasa tabii yerine size bildireceğim. Şimdi üçüncü videomuz Byron al Esma. Ben ne alacaktım? Kostümü olan bir karakter almam gerekiyor.
Evet.
Şimdi kostümü olan bende bir Piper var arkadaşlar. Bir de Barley vardı. Evet altın Barley. Bir de PSG Mike güzel, evet.
Evet belli bir şey.
Belli oluyor.
Adam bana dedi ki Türkiye'de B ile biten kelime yok dedi. Ben de dedim ki evet, Eymen orada biraz bir şeyler söylüyor. Esma çık buradan şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi de pardon, bu üçüncü olacak değil mi? Üçüncü TikTok videomuza geçelim. Başlat Esma.
Şimdi ben senden önce şey kasayım.
Evet, sen benden ulti kaçan. Ha, burada doğum yerlerini yanlış koymuşum.
Neredesin?
Kusura bakmayın. Sen ortaya gel.
Ben bir şey galiba.
Olmadı, yapmadım. Tamam. Vur biraz. Bekle, bir tane vur.
Dur yerinde.
Tamam bekle. Çünkü çok zehir veriyor. Bir tane daha vur. Tamam bekle. Korkuyorum şimdi ölürüz. Video yarıda kalır. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi sen buraya geçeceğim bak. Bekle. Canım da olsun. Ateş ettiğim yere geçeceğim. Ortasına, boşluk yerine. Gel gel.
Gel gel.
Ulti kas. Bekle.
Son bir tane. Hah, oldu.
Bir dakika arkadaşlar, ses geliyor. Tamam, oldu mu?
Evet.
Şimdi arkadaşlar Esma bana ulti atacak. Bekleyin, ben geliyorum. Şimdi orada duracak. Ben zıplayacağım. Esma ulti atacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi bismillah.
Ben seni tam görmüyorum ama.
Esma ne bekliyorsun?
Ha tamam, anladım.
Allah'ım yarabbim. Tamam, yeniden sakin ol, bekle.
Atıyorum. 3.
Durduğumda. Evet arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi. Yani biraz yapmaya çalışıyoruz şu an. Bence güzel olacak. Editlemesi biraz zor olacak ama ben başaracağımı umuyorum. Kırpmayı, yani kesmeyi tam öğrenmedim ama öğrenirim. Çok sıkıntı da etmeyin. En fazla yarına bu videoyu hazırlarım diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz Esma ile gerçek bir dostluk maçı atalım. Tamam mı Esma?
Tamam, ben Edgar alıyorum.
O Edgar alıyor abi ya. Yeter ya. Tamam, ben de City alıyorum. Çıkıyorum burada haritadan.
Çık. Ben de çıktım.
Bir dakika arkadaşlar. Gece usu açtım. Hızlıca oynayalım Esma, tamam mı?
Tamam.
Çabuk ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çabuk ol. Video uzun olmasın. Başlattık. Evet arkadaşlar, şu anda Esma ile bir dostluk maçı başlıyoruz. Hadi bakalım.
Hemen vurmayalım bu arada.
Yo yo, hemen vuralım. <laughs> Kim kazanıyor bakalım. Hayır. Evet, ben kazandım. <laughs> Direkt öldün Esma, bay bay.
Ya niye öldün?
Evet. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarzda TikTok videoların gelmesini istiyorsanız. Bu arada arkadaşlar, eğer yapabilirsem videonun sonuna bu TikTok videolarının şarkısız halini koyacağım. Orayı da merak etmeyin yani. İsterseniz TikTok'umu da takip edebilirsiniz. TikTok farklı söyledim. TikTok'umun adı da Kimsesiz Edgar olacak. Onu açıklamasını sonra yaparım. Neyse, hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.